Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Evet arkadaşlar, her dakika sizler için Yalı Çapkını dizisinden anında bilgiler paylaşıyoruz. Ama arkadaşlar maalesef kanalımıza seyircilerimiz abone olmuyor. Lütfen kanalımıza abone olarak bize destek olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenip abone olup bize destek olabilirsiniz. Yalı Çapkını 19. bölüm fotoğrafları geldi. Bakın şu fotoğraflarda hangi detayı hayranlar çözdü. Yalı Çapkını dizisinin 19. bölümünde Pelin Seyfer'in odasına bile girmiş. Yepyeni fotoğrafı sizler için hazırladık. Umarım videomuzu beğenirsiniz.